Yakınım yoğun bakıma alındı. Durumu çok mu ağır?
Hastamın sepsisi varmış. Ne demektir? Çok ciddi midir?
Yoğun bakımda yatan hastamla ilgili ne sıklıkla bilgi alabilirim?
Hastamın solunumunu desteklemek için yoğun bakımda neler yapılabilir?
Yoğun bakıma alınan her hasta makineye bağlanıyor mu?
Entübe edildiğinde ne olacak?
Hastam cihazdan ayrılamazsa ne olur?
Hastam ağrı duyar mı?
Covid on dokuz pandemisi sırasında en zorlu süreç yoğun bakım ünitelerinde yaşandı. Yakınım Yoğun Bakımda oturumuyla biz de Halk için Akciğer Hastalıkları ve Covid on dokuz Kongresi'ndeyiz. Sağlıkla buluşmak dileğiyle.